Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayız. Bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi ise amfiyi ters bağlarsak ne olur? Aslında bu soruyu kimse sormadı ama belki ileride bir gün sorursunuz diye şey yapıyoruz. Öncelikle arkadaşlar bütün güvenlik önlemlerimizi almış bulunmaktayız. Kafamızda kaskımız ve gözlüğümüz tamam. Şimdi amfiyi ters bağlarsak ne olur? Bunu size gösteriyoruz. Şu iki bacağı bir bağla kardeşim. Bağla, bağla. Bağla. Tamam. Oğlum bir daha lan sıksana bir. Heh. Sık. Öncelikle bu adamı zorla bulduk arkadaşlar. 20 TL para verdik. Uçar muçar havaya diye. Ver. Vur onu da vur. Şimdi amfiyi hemen ters çevir çabuk. Ters çevir. Evet arkadaşlar, ters bağladık. Bakalım ne olacak. Her an patlama olabilir. Tabi güvenlik önlemlerimizi almış bulunmaktayız. Ve hiçbir şey olmadı. Demek ki ters bağlarsak bir şey olmuyormuş. Kamerayı el salla.